Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk iki videomuzda Part 1, Part 2 kelimelerini yazdık. Şimdi ise sıra Part 3'de. Evet, bu ünitemizin en son partı bu şekilde olacak. Yani kelimeleri incelemeyi bitireceğiz. Geldik sıradaki kelimemize. Kelimemiz laid back. Şimdi laid back normalde rahat demektir. Şimdi rahat, relax ifadesini duydunuz mu? Bence duydunuz. Yani ne diyoruz? Relax ol, rahat ol. Yani relax ifadesi rahat olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir de bunun bir tane daha sinonimi var. Easy going. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane sinonim var. Relax ile easy going. Normalde laid back, relax ifadesi ne anlamlarına geliyordu? Rahat. Ya da işte biz buna gamsız diyoruz. Dertsiz, tasasız, gamsız. Yani çok böyle rahat insanlar için. Yani laid back, arkasına yaslanmış, dünya umurunda değil. Tamam mı arkadaşlar? Buraya dikkat. Yani laid back ifadesini relax ile birebir eşleştireceğiz. Easy going ile de. Fakat easy going ile küçük bir detay var, ayrıntı var. Şimdi easy going ifadesi normalde rahat anlamında kullanılmasının dışında, evet, kullanılmasının dışında easy going'in bir de şu anlamı var arkadaşım. Uyumlu. Tamam mı? Yani uyumlu olarak da kullanılabiliyor. Buraya dikkat. Yani laid back, relaxed, easy going. Yani relaxed, laid back ifadeleri rahat, gamsız anlamlarında kullanılıyor. Easy going de bunlardan biri ama easy going ayrıyetten uyumlu anlamında da kullanılıyor. Geldik diğer ifademize. Kind. Kind ifadesi kibar demek. Yani şimdi şöyle yazacağız. Öncelikle bir sinonim yazıyoruz. Polite. Yani biz buna kind, polite ifadelerini kullanacağız. İkisi de kibar demek. Yani kibar, nazik. Biz bunu cümle içi kullanımda nasıl kullanırız? Biz ne diyorduk? Cik, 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 cik. Ötüyoruz. Evet. Yani kibar insan ne yapar? Bakın sadece bir örnek yazacağım zaten. He or she, yine devam ediyoruz. Always says please and thank you and şöyle düzeltelim. And thank you Değil mi arkadaşım? Yani her zaman dikkat ediyoruz. Yani kibar insan sürekli lütfen der, teşekkür eder. Yani kibarlıkta bulunması gereken sözcükleri kullanır. Yine always'imiz var. Always her zaman yuvarlak içine alıyoruz. Always'imiz önemli. Geldik bir diğer ifademize. Bu ifadeleri evet soruyorlar. Tabii bakın ilk iki partta anlattığımız ifadelerin cümle anlamları, cümle içi kullanımları, sinonimleri, eş anlamları her şeyini yazdık. Çünkü onların yoğunluğu bunlara göre daha fazla. O yüzden onlara bir tık daha önem göstereceğiz. Yani bu ifadeler de evet çıkmıyor değil, çıkıyor ama diğer ilk iki parttaki ifadeler ayrıntılı olarak bizlere sunuluyor arkadaşlar. Şimdi tek tek bunların da anlamlarını yazalım. Caring ne demek? İlgili. Zaten care ifadesinden geliyor. Care ilgi, alaka demek care. Sneaky. Sneaky abi. Bakıyorum kelimeye. Kelime neye benziyor? Snake'e. Snake ne demek? Yılan. Yılan nasıl bir hayvandır? Sinsi. Heh, işte sneaky ifadesi tam olarak buradan geliyor. Abi yani sneaky sinsi demek. Sinsi. Tamam mı? Buraya dikkat. Outgoing. Şimdi outgoing ifadesine biz tam olarak ne diyoruz? Dışa dönük. Yani biz ne diyebiliriz buna? Sinonim olarak social. Sosyal. Değil mi? Türkçesiyle aynı zaten. Biz bir de bunu cümle içi kullanımında yazsak bir cikimiz olmasın mı? Olsun. Cik, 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 cik. Evet, cümle içi kullanımında bize ne yapar arkadaşım outgoing insan? He or she makes friends easily. Evet, kolayca arkadaş edinir. Abi kolayca arkadaş edinir. Ya biz buraya can de diyebiliriz. Can'le süsleyebiliriz bunu. He can make, yani biz can yaparken tabii ki de make ifadesini kaldırıyoruz. He can make friends easily ifadesi tam olarak bizim için uygun olabilir. Yani şurayı şöyle bir düzeltelim arkadaşlar. Yani direkt cümleyi bize şey yapmasın, sunmasın. He can make. He can make friends easily. Kolayca arkadaş edinebilir. Yani dışa dönüktür, sosyaldir arkadaşımız. Buraya dikkat. Geldik loyal'a. Loyal, sadık. Sadık insan. Understanding, zaten understand ifadesi anlamak demekti. Aynı kökten türeyen bir ifade. Yine anlayışlı demek. Evet. Arrogant ifadesi Türkçe'de iki farklı formda ortaya çıkıyor. Birincisi kibirli.
Kibirli. İkincisi ise küstah. Bakın küstah. Evet, küstah ifadesi genelde öğrencilerin hatırlayamadığı, bilemediği bir ifadedir. Ama çok dizi izleyen bu kelimeyi duyar. Yani arrogant evet normalde kibirli demektir. Ama küstah olarak da karşımıza çıkıyor. Biraz kaba bir ifade ama kullanılabiliyor. Geldik determined. Determined kararlı. Kararlı. Yani determine ifadesinden gelen bir kelime zaten bu. Determine karar vermek demek. Biz de bununla bağdaşan bir ifade. Neyi kullanabiliriz? Decide. Bakın. Decide neydi? Karar vermek. Tamam mı? Yani cümle içerisinde böyle bir cümle, böyle bir kelimeyle karşılaştığımızda demek ki yani kararlı insan decide, karar verir, dilediğini yapar, istediğini yapar, çok kararlı, azimlidir anlamında kullanılıyor. Tactful, ince düşünceli. Abi ince düşünceli. Evet, tactful da sorulabiliyor. Jealous, jealous, kıskanç. Evet, kıskanç demek jealous. Bad tempered. Bu ünitemizin en son kelimesi olan bad tempered tam olarak aksi ve huysuz demektir. Şöyle toparlayacak olursak arkadaşlarım. Bakın 3 tane friendship part'ı çektik. Part 1, Part 2, Part 3. Bakın ilk iki part bizim için çok önemli. Üçüncü part da önemli ama ilk ikinin önemi diğer yani bu parta göre daha önem arz ediyor. Buralara dikkat. Ne unutmuyoruz? Always'i, never'ı, only ifadelerini unutmuyoruz arkadaşlarım. Buralara dikkat. Bizim için önemli olan ifadeler şu cikler abi. Cikleri sakın unutma. Çünkü sana cikleri boşuna vermemiş. O cikleri yani cümle içi kullanımlarını sana direkt soru içerisinde soruyor. En son olarak da şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Bakın Unit 1 yani bizim LGS'nin hemen hemen çoğunu oluşturan yapıdır. Yani tam olarak bu ünitede yaklaşık 3-4 soruyu buradan soruyorlar. Yani o yüzden ünite 1'in yani friendship'in ne kadar önemli olduğunu artık siz anlayın. 10 soru üzerinden 3-4 soru demek yani neredeyse abi %50'si demek ya. O yüzden ilk üniteye amana dikkat ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.